Esenlikler sevgili dinleyiciler. Teslimiyete Dair isimli blogda yer alan yazıların seslendirildiği YouTube sayfasına hoş geldiniz. Dinleyeceğiniz yazı Kuran'a göre, İşlerini boşa çıkaranlar kimlerdir başlıklı yazı ile ilgili olacak. Hazırsanız başlayalım. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Bu meditasyonu sizlerle paylaşmak için, Kur'an'daki ayetler üzerinden maddeleme yaparak, ilgili analizlerimi aktarma yöntemini tercih ettim. İlk ayetimiz 2'ye 217. Ayet şöyle bir kısım barındırır. Aranızdan dininden dönenler ve inkarcı olarak ölenler, bu hayattaki ve ahiretteki işlerini boşa çıkarmış olurlar. Bunlar, içinde sonsuza dek ikamet edecekleri cehennemin sakinleridir. Biliyoruz ki Tanrı, bir atom ağırlığı kadar haksızlık yapmaz. Tam tersine, doğru işler için ödülü katları ile çarpar ve kendinden büyük bir mükafat bahşeder. Rabbimiz Allah, diriliş gününde insanların anlaşmazlığa düştükleri her şey hakkında onları yargılayacaktır. Ve Rabbimiz irade ettiği kişiye karşı en iyi olandır. Ancak Allah'ın sisteminde onun yasasını gözeten imanlı insanlarla, onun yasalarına karşı kör ve sağır olanlara aynı şekilde muamele edilmez. 32'ye 18'de imanlı olanla kötü olan bir olur mu? Onlar eşit değildirler der. 38'e 28'de iman edip doğru bir hayat sürenlere, yeryüzünde kötülük işleyenlere davrandığımız gibi mi davranalım? Doğrulara kötülere davrandığımız gibi mi davranalım? Ve 40'a 58'de ise kör ile gören bir değildir. İman edip doğruluğa çalışanlar da günahkarlarla eşit değildir. Nadiren dikkate alıyorsunuz denmektedir. Dolayısıyla Allah en adil olsa da inkarcı olanların ve dininden dönenlerin bu dünyada yaptıkları işlerin yargı gününde yani ahirette kendileri lehine bir faydası olmayacaktır. Onlar da yaşarken irili ufaklı doğru hareketler yapmış olabilirler. Ancak Allah'a iman edilmediği takdirde bu kişiler işlerini boşa çıkarmış olurlar. Çünkü doğruluğun kaynağı olan Allah'tır. Erdemli olmanın amacı ise ruhumuzu Allah'ın boyasıyla boyamak ve yeniden erdemlilik giysisini kuşanabilmemiz açısından mümkün olduğunca fırsatı yakalamaya çalışmaktır. Yani bizi yaratan, sonra bizlere bilmediklerimizi öğreten ve bize yollarımızı gösteren Allah'a doğru arınmış olarak geri dönebilmemiz, samimi olarak günahlarımızı affettirecek doğru işler biriktirebilmemiz için iyi insanlar olmaya çalışmamız gerekir. Ben Allah'a inanmıyorum ama ben çok iyi bir insanım, benim yaptıklarımın bir önemi yok mu diyenler için cevap şudur ki, Allah, her bir ruha en ufak bir haksızlık olmaksızın kazandığının karşılığını diriliş gününde verecektir, o kazandığımız her şeyi bilir, o en etkili hesap görendir. Tanrı hakkında yalanlar uyduranlar, asla başarılı olamayacaklardır, onlar, bu dünyadaki geçici nasiplerini alırlar, sonra nihai dönüşleri Rablerinedir, ardından onlar, inkarlarından ötürü şiddetli azaba çarptırılırlar. Evet, onlar bu dünyadaki geçici nasiplerini alacaklardır, çünkü inkar ettikleri Allah, hiçbir ruha en ufak bir haksızlık etmez. Ancak, bu insanlar, Kur'an'ın yargılamasına göre de, iyi insanlar olarak nitelendirilemezler, çünkü iyilik zaten yasa olarak belirlenmiştir. En iyi olan Allah'tır.
Kötüler ise şunlardır. Sapanlar, Allah'tan başka şeylere tapanlar, kendilerine verilen emirlerden başka emirleri uygulayanlar, Allah'ın vahiylerini reddedenler, iman ettikten, elçinin hak olduğuna şahit olduktan ve kendilerine sağlam kanıtlar verildikten sonra inkar edenler, Allah'ın vahiylerine göre hükmetmeyenler, yok oluşu üzerlerine çekenler, iman edenleri Allah'ın yolundan alıkoyan ve onu çarpık hale getirenler, haddi aşanlar, şeytan ve onun soyundan inkarcı olanlar, bu yaşamdaki işleri doğru yoldan tamamen sapmış olanlar olsalar da, iyilik yaptıklarını zannedenler, ayrıca onlar iman edenlere gülen ve onlarla dalga geçenlerdir. Bu insanlar cehennemi hak etmişlerdir, onların kitabı siccindedir ve Allah kötülerin tamamen farkındadır. O kesinlikle kötüleri rezil edecektir. Eğer kişi, kendinin iyilerden mi yoksa kötülerden mi olduğunu anlamak istiyorsa, öncelikle kendisini bu ayetlerin süzgecinden geçirmelidir. Şimdi de önce Rabbine inanıp, daha sonra da en iyi olan Rablerinin onlardan beklediği doğru işlerin peşinde koşan, her daim Rablerini gözetmeye çalışanlar, insanların durumlarına göz atalım. Allah, iman edip doğru bir hayat sürenlere karşı bu dünyada ve ahirette mutluluk ve sevinç bahşedeceğini söyler. Onlar iletişim dualarını, namazı yerine getirenler ve zorunlu bağışı zekatı verenlerdir. Onların korkacakları hiçbir şey yoktur. Onlara yapmış oldukları işlerin karşılığı eksiksiz verilecektir. Onlar mutluluğu ve sevinçli bir kaderi hak ederler. Onlar gönül ferahlığı ile ödüllendirilirler. Onların günahları kesinlikle örtülecektir. Onlar tamamen hak etmiş oldukları bir ödül alırlar. Doğru işlerine karşılık bir ödül olmak üzere, onları ne kadar çok sevinç ve mutluluğun beklediği hakkında hiçbir fikirleri yoktur. Onlar Tanrı'nın müttefikidir, onlar cennetin sakinleridir ve orada sonsuza dek kalırlar. 3'e 190'da akıl sahibi olanlardan bahsedilir. Allah, bu kişilerin dualarını yanıtlarken, ben sizden hiçbir çalışanı, yaptığınız herhangi bir iş için asla ödülsüz bırakmam der. Ardından ekler, ister erkek olsun ister kadın olsun, sizler birbirinize eşitsiniz. Nitekim göç edenler, yurtlarından çıkarılanlar, benden ötürü zulüm görenler ve savaşıp öldürülenlere gelince, ben, kesinlikle onların günahlarını örteceğim ve onları akan nehirleri olan bahçelere kabul edeceğim. İşte böyledir Tanrı'dan gelen ödül. Tanrı nihai ödülün sahibidir. Ve işte az önce bahsettiklerimizi doğrulayan bir haber. 21.94, onların çalışmaları boşa gitmeyecektir. Çünkü kör ile gören bir değildir. İman edip doğruluğa çalışanlar da günahkarlarla eşit değildir. İman edenlerin işleri boşa çıkmayacaktır ve onlar galiplerdir, ancak kaybedecek olanlar haddi aşanlardır. Bu kişiler, diriliş gününde kendi ruhlarına ve ailelerine kaybettirenlerdir. Bunun nedeni, inkar edenlerin sahte olanı izliyor olmaları, iman edenlerin ise Rablerinden gelen gerçeği izliyor olmalarıdır. Bu maddede işlerin boşa çıkması koşulunu sağlayan iki kriter vardı. Bir, dininden dönenler, iki, inkarcı olarak ölenler.
Dinden dönmek ile ilgili durum hakkında üzerinde durulması gereken hususlar olduğunu düşünüyorum. Din söz konusu olduğunda üst başlık teslimiyet yani İslam'dır. 3'e 19'da Tanrı'nın onayladığı tek din teslimiyettir der. Bir kişi Hristiyan teslim olan veya Yahudi teslim olan ya da başka dine dönmüş olan ancak teslim olan olabilir. 2'ye 62 ve 5'e 69'da Allah bizlere bu konuda benzer şeyleri söyler. O nedenle burada 5'e 69'u hatırlamak yeterlidir. Şüphesiz, İman edenlerden, Yahudilerden, başka dine dönmüş olanlardan ve Hristiyanlardan, her kim, bir Tanrı'ya iman eder, 2. Son güne iman eder ve 3. Doğru bir hayat sürerse, onların korkacakları hiçbir şey yoktur, onlar üzülmeyecekler de. Böylece Tanrı'ya iman eden, son güne iman eden ve doğru bir hayat sürenler tüm inançlar içinden ayıklanırlar. Sonraki adımda, Kur'an'daki vahiyler kastedilerek kutsal yazı alanlara şöyle bir soru sorulur. De ki, ey kutsal yazı takipçileri! Tanrı yaptığınız her şeye şahitken, neden Tanrı'nın bu vahiylerini reddediyorsunuz? İşte reddetmemeleri beklenen Kur'an'daki bu vahiyler arasında, Tanrı'nın onayladığı tek din teslimiyettir der. Başka bir vahiyde, Tanrı'nın dininden başkasını mı arıyorlar denmektedir. Teslim olanlardan ise şöyle söylemeleri beklenir. Biz Tanrı'ya, bize indirilene ve İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve torunlarına indirilene ve Rablerinden Musa'ya, İsa'ya ve peygamberlere verilenlere iman ediyoruz. Biz onların hiçbiri arasında bir ayrım yapmıyoruz. Biz yalnızca ona teslim olanlarız. Bu söylemlerle birlikte İbrahim'i ata babası olarak kabul eden Hristiyanlık ve Yahudilik gibi kutsal yazı almış dini grupların da girmeleri beklenen yolun teslimiyet yani İslam olduğu anlaşılmaktadır. Dolayısıyla, kim teslimiyetten başkasını din olarak kabul ederse ondan kabul edilmeyecektir ve o, ahirette kaybedenlerle olacaktır. 3'e 85 ayeti ile teslimiyetin her açıdan üst başlık olduğu anlaşılır olmaktadır. 22'ye 78 Tanrı uğruna, onun uğrunda çaba göstermeniz gerektiği gibi çaba gösterin. O sizi seçti ve dininizi uygularken size hiçbir zorluk yüklemedi babanız İbrahim'in dini. Size ilk başta teslim olanlar ismini veren O'dur. Böylelikle, elçi sizin aranızda bir şahitlik görevi görsün ve siz de insanlar arasında şahitlik görevi görün. Bunun için iletişim dualarını, namazı yerine getirin, zorunlu bağışı, zekatı verin ve Tanrı'ya sımsıkı tutunun. O sizin Rabbinizdir, en iyi Rab ve en iyi destekçi. 30'a 30. Bu nedenle, kendini koyu tek tanrıcılığın dinine ada. İşte böyledir Tanrı'nın insanların içine yerleştirdiği doğal içgüdü. Tanrı'nın bu tür yaratışı asla değişmeyecektir. Mükemmel din budur. Fakat insanların çoğu bilmez. Teslimiyet dinine olması gerektiği gibi, yani Allah'ın yasalarını gözeterek girmek esastır. Bu nedenle Allah'ın yasalarını gerektiği gibi gözetmeyen ve kendine din olarak İslam'ı seçen kişiler ve kendine din olarak başka herhangi bir dini seçen kişilerden beklenen de, Allah'ın vahiylerini dikkate almaları ve gönderilen elçilerin yollarına uymalarıdır. Allah, vahiylerine karşı kör ve sağır kesilmeyen tüm insanlığa şöyle bir çağrıda bulunur.
3'e 81 Tanrı şunu diyerek peygamberlerle bir antlaşma yaptı, size kutsal yazı ve bilgelik vereceğim. Daha sonra, mevcut tüm kutsal yazıları doğrulamak için bir elçi gelecek. Ona iman edecek ve onu destekleyeceksiniz. Bunu kabul ediyor musunuz ve bu antlaşmayı yerine getirmeye söz veriyor musunuz dedi. Onlar kabul ediyoruz dediler. O dedi ki o halde siz şahitlik ettiniz, ben de sizinle birlikte şahitlik ediyorum. 3'e 82. Bunu, Kur'an'ın kehanetini reddedenler, yoldan çıkmış olanların ta kendileridir. Bu ayetlerde bahsedilen antlaşma elçisi, Reşat Halife'dir. Onun elçiliğinin kanıtı olan 19 sayısal sistemiyle Kur'an, üzerinde bulunan tozlardan arınmıştır. Artık anlaşılmıştır ki, Kur'an'ın kağıdına veya kabına ne tarzda bir müdahalede bulunulursa bulunulsun, Kur'an'ın orijinal hali daima Allah tarafından korunduğu gerçeklikte aramızda, dünyanın son gününe kadar bulunacaktır. Dolayısıyla Kur'an'daki her bir yasa, tartışmasız şekilde yerine getirilmelidir. O yasalardan biri de az önce bahsettiğimiz, tüm kutsal yazıları doğrulamak için bir elçi geleceğinin kehanetinin aktarıldığı, antlaşma elçisinin geleceğidir. Son kutsal yazı olan Kur'an, Allah'ın bir elçisi ve son peygamber olan Muhammed tarafından bizlere ulaştırılmıştır. Bir daha kutsal yazı gelmeyecektir. Dolayısıyla gelmesi beklenen bu elçinin, Kur'an indirildikten bir süre sonra gelmesi gerekmektedir. 3'e 82'ye göre bu haberi almış olan tüm insanların, antlaşma elçisinin varlığını kabul etmesi gerekir. Yani bu şu demek oluyor ki, hali hazırda İslamiyet'e tabi olanların da bu bilgiyi kabul ederek İslamiyet içinde kalmaları mümkün olabilir. Çünkü bunu reddedenler inkarcı olurlar, aksi takdirde bu insanlar inkarcıdırlar. Çünkü Allah'ın yolunda olmamanın diğer seçeneği, onun karşısında olmaktır. Ve yasa gereği, dosdoğru yol, İbrahim'in mükemmel dini olan tek tanrıcılıktır. Tanrı gerçeği 3'e 95'te şöyle ilan etmiştir. İbrahim'in dinini tek tanrıcılığı takip edin. O hiçbir zaman bir putperest olmadı. Allah, Nuh için hükme bağladığı dini bizler için de hükme bağlamıştır. Ve Muhammed'e vahiy edilen, İbrahim, Musa ve İsa için de hükme bağlanan, bu tek dine sarılın ve onu bölmeyin yasasıydı. Tüm bu bilgilerden sonra rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Dininden dönmek ve yanlış yollara sapmak istemeyen, işleri ahirette boşa çıksın istemeyen herkes, Allah'ın ipine sımsıkı sarılmalı ve onun çağırdığı yola girmelidir. Onun bizler için takdir ettiği yol ise teslimiyettir. 3'e 86, iman ettikten, elçinin hak olduğuna şahit olduktan ve kendilerine sağlam kanıtlar yıldız verildikten sonra inkar edenlere Tanrı neden rehberlik etsin ki? Tanrı kötülere rehberlik etmez. Elçinin hak olduğuna tanık olmak isteyenler, Reşat Halife'yi araştırabilir ve onun kaleminden çıkmış olan yetkilendirilmiş İngilizce Kur'an çevirisinin, Türkçe'ye tercüme edilmiş olan hali Kur'an, Son Ahit, teki giriş ve ekler kısımlarından faydalanabilirler.
İkinci kriter olan inkarcı olarak ölmek konusunda da yine Reşat Halife'nin insanlıkla paylaştığı ve zaten Kur'an'da olan bir bilgiyi aktarmanın faydalı olacağını düşünüyorum. İnkarcı olarak öldüğüne şahit olduğumuz herkes, ahirette bizim onlar hakkında zanda bulunduğumuz gibi, az önce bahsettiğimiz kötü koşullara sahip olmayacak olabilir. Allah merhametlilerin en merhametlisidir ve bir kişi eğer 40 yaşından önce ölmüşse, o kişi alt cennete alınacaktır. Cennet seviye seviye farklılaşan bir yerdir. Bu kişilerin ruhları atandıkları aileler, yaşam koşulları ve zorlandıkları durumlar gibi bizim anlayamayacağımız ancak sadece Allah'ın bilgisi ve kudretiyle hesaplayabileceği durumlar göz önünde tutularak cehennemden kurtarılırlar. Detaylı bilgi için Kur'an Son Ahit, EK 32'yi okuyabilirsiniz. Video 6, İşlerin boşa çıkması ile ilgili analizimizi bir diğer ayet olan 3'e 21 ve 22 üzerinden inceleyelim. Tanrı'nın vahiylerini reddedenler, peygamberleri haksız yere öldürenler ve insanlar arasında adaleti savunanları öldürenlere gelince, onlara acı veren bir azabın sözünü ver. Onların işleri hem bu hayatta hem de ahirette boşa çıkmıştır ve onların hiçbir yardımcısı olmayacaktır. Ayetlerde verilenlerin dikkatle üzerinden geçelim. A. Tanrı'nın vahiylerini reddedenler. B. Peygamberleri haksız yere öldürenler. C. İnsanlar arasında adaleti savunanları öldürenler. Bu kişiler hem bu dünyada hem de ahirette işleri boşa çıkmış kişilerdir. Bir diğer ayete geçelim. 5'e 5'te, kim imanı reddederse tüm işleri boşa çıkacak ve ahirette kaybedenlerle olacaktır der. Anlıyoruz ki egosu ya da farklı bir putu aksini iddia ediyor diye Allah'a ve son güne iman edemeyen, ona verilen ömür süresince kuruntularıyla ve şüpheleriyle oyalandığı için harekette geçemeyen ya da tüm kanıtları gördükleri halde inanmayı tercih etmeyen kişiler imanı reddetmiş olurlar. Bir diğer ayet grubuna geçiyoruz. 5'e 51, Ey iman edenler! Belirli Yahudi ve Hristiyanları müttefik olarak kabul etmeyin. Bunlar birbirlerinin müttefikidirler. Aranızdan bunları müttefik edinenler onlardandır. Tanrı haddi aşanlara rehberlik etmez. 57. Ey iman edenler! Önceki kutsal yazıları alanların arasında olup, dininizle alay edip eğlenen kişileri dost edinmeyin, inkarcıları da dost edinmeyin. Eğer gerçekten imanlılarsanız, Tanrı'ya derin saygı duyun. 52 Kalplerinde şüphe barındıranların, yenilgiye uğramaktan korkuyoruz diyerek, onlara katılmak için acele ettiklerini göreceksin. Tanrı onlara bir galibiyet veya katından bir emir getirsin ki, bu onların gizli düşüncelerinden pişman olmalarına neden olsun. 53. O zaman imanlılar diyecekler ki bunlar, sizinle birlikte olduklarına dair bütün güçleriyle Tanrı adına yemin eden aynı kişiler mi? Onların yaptıkları boşa çıktı. Onlar kaybedenlerdir. Belirli Yahudi ve Hristiyan gruplardan din, teslimiyet ile alay edip eğlenen, haddi aşan ve kalplerinden şüpheler bulunan inkarcıların işleri boşa çıkmıştır.
Diğer örneğimize geçiyoruz. 6'ya 88. İşte böyledir Tanrı'nın rehberliği, ki kullarından kimi seçerse ona bununla rehberlik eder. Onlardan herhangi birisi putperestliğe düşmüş olsaydı, onların işleri boşa çıkardı. Anlaşılıyor ki putperestliğe düşmüş olanların işleri boşa çıkmaktadır. 6. Ayet analizine geçelim. 7'ye 147 vahiylerimizi ve ahiret buluşmasını reddedenler var ya, onların işleri boşa çıkmıştır. Onlara sadece işlediklerinin karşılığı verilmiyor mu? Bu kişilerin yaptıkları işlerin niteliği, 7'ye 146'da detaylı olarak tanımlanmışlardır. Yeryüzünde haksız yere kibirlenenleri vahiylerimden çevireceğim. Sonuç olarak, her türlü kanıtı görseler de iman etmeyecekler. Ve hidayet yolunu gördüklerinde onu yolları olarak benimsemeyecekler, fakat sapıklık yolunu gördüklerinde onu yolları olarak benimseyeceklerdir. Bu onların kanıtlarımızı reddetmeleri ve onlara tamamen kayıtsız kalmalarının sonucudur. 9 ve 39. Sureleri dinleyelim. Puta tapanlar, inkarlarını itiraf ederlerken, Tanrı'nın mescitlerine düzenli gelmemelidirler. Bunlar işlerini boşa çıkardılar ve cehennemde sonsuza dek kalacaklardır. Sana ve senden öncekilere vahyedildi ki, eğer puta tapma suçunu işlersen tüm yaptıkların boşa çıkar ve kaybedenlerle birlikte olursun. İnkarlarını açıkça belli eden puta tapanların ya da puta tapma suçunu işleyenlerin, yani Allah yerine kendilerine efendi olarak başka herhangi bir kural koyucu belirleyen kararlı kişilerin işleri boşa çıkacaktır. 9'a 69. Sizden önceki bazıları sizden daha güçlüydüler, daha fazla paraya ve evlada sahiptiler. Kafaları sürekli maddi varlıklarıyla meşgul oldu. Aynı şekilde sizin de kafalarınız sürekli maddi varlıklarınızla meşgul oldu, tıpkı sizden öncekilerin kafalarının sürekli meşgul olması gibi. Onların umursamaz olması gibi siz de tamamen umursamaz oldunuz. İşte böyleleri hem bu dünyada hem de ahirette işlerini boşa çıkaran insanlardır. Onlar kaybedenlerdir. Kafaları sürekli maddi varlıklarıyla meşgul olan ve bu nedenle Allah ve emirlerine karşı umursamaz kişilerin işleri boşa çıkacaktır. 11'e 15 ila 16. Bu dünya hayatının ve onun maddi gösterişlerinin peşine düşenlere, bu hayattaki işlerinin karşılığını en ufak bir eksiltme olmaksızın ödeyeceğiz. Ahiretteki paylarını bırakanlar onlardır ve sonuç olarak, cehennemdir onların nasibi. Tüm işleri boşa çıkmıştır. Yapmış oldukları her şey geçersiz kılınmıştır. Bu dünya hayatının ve onun maddi gösterişlerinin peşine düşerek, ahiretteki paylarını bırakan kişilerin işleri boşa çıkar. 33'e 18 ila 19 Tanrı, içinizden engel çıkaranların ve yoldaşlarına, hepimiz geride kalalım diyenlerin tamamen farkındadır. Savunma için nadiren harekete geçerler. Ayrıca, sizinle ilişkilerinde aşırı derecede pintidirler. Eğer topluluğu tehdit eden herhangi bir şey varsa, sanki kendilerine daha şimdiden ölüm gelmiş gibi gözlerinin korku ile döndüğünü görürsün. Kriz bittiğinde ise sivri dilleriyle sizi incitirler. Kendi servetleriyle alakalı da aşırı derecede pintidirler. Bunlar imanlılar değildirler ve sonuç olarak Tanrı onların işlerini boşa çıkarmıştır. Bunu yapmak Tanrı için kolaydır.
İman eden gruplar içerisinde yer aldığı halde Allah'ı gözettiği için harekete geçenlerin şevklerini kıracak şekilde ve onları iyilikten uzak tutacak şekilde engeller çıkaranlar, imanlıları destekleme konusunda ve kendi servetleriyle alakalı aşırı derecede pinti olanlar, ilgili oldukları topluluğu tehdit eden herhangi bir durumda aşırı korkak davrananlar artık imanlı sayılmazlar ve işleri boşa çıkanlardan olurlar. 47'ye bir inkar edip Tanrı'nın yolundan alıkoyanlar var ya, o onların işlerini boşa çıkarır. Kur'an'da Allah'ın yolundan alıkoyanların durumları hakkında şu bilgiler verilmiştir. Bu tarz kişilerin işleri boşa çıkacaktır. Şüphesiz inkar edenler ve Tanrı'nın yolundan alıkoyanlar derin bir sapma ile saptılar. Onlar ahiretten daha çok bu hayata öncelik verenlerdir, Tanrı'nın yolundan alıkoyanlardır ve onu çarpık hale getirmeye çalışanlardır. Onlar uzak bir sapıklık içindedirler. İnkar edip Tanrı'nın yolundan alıkoyanlara gelince, taşkınlıklarından ötürü azaplarını daha fazla azap ekleyerek artırırız. Şüphesiz, inkar edip başkalarını Tanrı'nın yolundan alıkoyanlara ve yerli olsun yahut ziyaretçi olsun, tüm insanlar için belirlediğimiz kutsal mescitten geri çevirenlere ve onu kirletip yozlaştırmaya uğraşanlara acı veren bir azap dokunduracağız. İnkar edip Tanrı'nın yolundan alıkoyanlar ve kendileri için rehberlik açıkça gösterildikten sonra elçiye muhalefet edenler, Tanrı'ya asla en ufak zarar veremezler. Aksine, o onların işlerini boşa çıkarır. İnkar edip Tanrı'nın yolundan alıkoyan, sonra da inkarcı olarak ölenleri Tanrı asla bağışlamayacaktır. 47'ye 8 ve 9'u dileyelim. İnkar edenler bedbahtlığı üzerlerine çekerler, o onların işlerini tamamen boşa çıkarır. Bunun nedeni onların Tanrı'nın vahyettiği şeyden nefret etmeleridir ve sonuç olarak o da onların işlerini boşa çıkarır. Anlaşılıyor ki inkar eden ve Allah'ın vahyettiği şeyden nefret edenlerin işleri boşa çıkacaktır. 47'ye 25 ve 28 arasındaki ayetleri dinleyelim. Şüphesiz, kendilerine rehberlik apaçık gösterildikten sonra geriye çekilenler, şeytan onları ayartmış ve onları doğru yolda olduklarına inandırmıştır. Bunun nedeni onların Tanrı'nın indirmiş olduğu şeyden nefret edenlere şöyle demeleriydi: Belirli hususlarda size itaat edeceğiz. Tanrı onların gizli komplolarını tamamen bilmektedir. Melekler onları öldürdüğünde onlar için nasıl olacak? Onların yüzlerine ve arka taraflarına vuracaklar. Bunun nedeni onların Tanrı'yı kızdıran şeye uymaları ve onu hoşnut eden şeylerden nefret etmeleriydi. Sonuç olarak o, onların işlerini boşa çıkardı. Kendilerine rehberlik apaçık gösterildikten sonra geriye çekilenlerin örneği olarak 3'e 81'de haberi verilen antlaşma elçisi, kanıtlarını herkesle açıkça paylaşmışken, Kur'an içindeki sayısal sistem ve tüm destekleyenler onu desteklemişken, Allah 3'e 82'de bu Kur'an kehanetini reddedenlerin yoldan çıkmış olacağını söylerken, yine de inkar eden kişiler verilebilir. 3'e 86 iman ettikten, elçinin hak olduğuna şahit olduktan ve kendilerine sağlam kanıtlar verildikten sonra inkar edenlere Tanrı neden rehberlik etsin ki? Tanrı kötülere rehberlik etmez.
3'e 86 32'ye 82 ila 90 ayetleri bize, Tanrı'nın antlaşma elçisini reddedenlerin artık teslim olanlar Müslümanlar olmadıklarını bildirir, çünkü onlar artık Kur'an'a iman etmezler. 3'e 86'da belirtilen kanıtlar, Tanrı'nın antlaşma elçisi aracılığıyla vahyedilen Kur'an'ın matematiksel kodunu göstermektedir. Hem 3'e 86 hem de 3'e 90, iman ettikten sonra inkar etmekten bahseder. İşte şeytan bu tarz insanları ayartmış ve onları doğru yolda olduklarına inandırmıştır. Tanrı'yı kızdıran şeye uyanlar ve onu hoşnut eden şeylerden nefret edenler üzerlerine çekecekleri azabı hak edeceklerdir. Allah kimseye en ufak bir zarar vermez. O mutlak iyidir. Allah böylece bizleri test etmektedir. Devam eden ayetler içinde bulunduğumuz koşulların üzerinde, Allah'ın ne denli kontrol sahibi olduğunu göstermektedir. 47'ye 29 ila 34 arasındaki ayetleri dinleyelim. Kalplerinde şüpheler barındıranlar, Tanrı'nın onların kötü düşüncelerini ortaya çıkarmayacağını mı zannettiler? Eğer irade edersek, onları senin için ifşa edebiliriz, öyle ki sadece onlara bakarak onları tanıyabilirsin. Bununla birlikte, onları konuşma tarzlarından da tanıyabilirsin. Tanrı tüm işlerinizin tamamen farkındadır. Biz, aranızdan çabalayanları ve kararlılıkla sebat edenleri ayırt etmek için kesinlikle sizi test edeceğiz. Sizin gerçek niteliklerinizi açığa çıkarmalıyız. İnkar edip Tanrı'nın yolundan alıkoyanlar ve kendileri için rehberlik açıkça gösterildikten sonra elçiye muhalefet edenler, Tanrı'ya asla en ufak zarar veremezler. Aksine O onların işlerini boşa çıkarır. Ey iman edenler! Tanrı'ya itaat edin ve elçiye itaat edin. Aksi takdirde tüm yaptıklarınız boşa çıkacaktır. İnkar edip Tanrı'nın yolundan alıkoyan, sonra da inkarcı olarak ölenleri Tanrı asla bağışlamayacaktır. Gelelim bu konuyla ilgili Kur'an kaynaklı son analizimize. Buna başlarken 49'a 1 ve 2 numaralı ayetleri dinleyelim. Ey iman edenler! Kendi fikrinizi Tanrı'nın ve elçisininkinin üzerine geçirmeyin. Tanrı'ya derin saygı duyun. Tanrı işitendir, her şeyi bilendir. Ey iman edenler! Sesinizi peygamberin sesinin üzerine yükseltmeyin, ona, birbirinize bağırdığınız gibi bağırmayın da, yoksa siz farkına varmadan işleriniz boşa çıkar. 33'e 36'da şöyle der, eğer Tanrı ve elçisi herhangi bir emir verirse, hiçbir imanlı erkek ve imanlı kadın bu emir ile alakalı seçim hakkına sahip değildir. Kim Tanrı'ya ve elçisine itaatsizlik ederse, açık bir biçimde sapmış olur. Dolayısıyla insanlar, herhangi bir konuda elçinin net olan bir beyanı varsa, bu beyana herhangi bir sebepten dolayı inanmakta ne kadar zorlansalar da ya da bilgilerinin söz konusu bu konuyu anlamakta yetersiz olması nedeniyle anlayamadıklarını egoları nedeniyle fark edemeseler de, ne olursa olsun elçinin yoluna uymalıdırlar. Elçilerin yolu, Allah'ın bizim için tercih ettiği ve desteklediği en güzel yoldur. Allah elçilerini destekler ve bizlerin de onlara itaat etmemizi ister.
Kendisine rehberlik gösterildikten sonra, kim elçiye muhalefet eder ve imanlıların yolundan başka bir yol takip ederse, onu seçtiği yöne yönelteceğiz ve onu cehenneme sokacağız. Ne kötü bir kader. Kendileri için rehberlik açıkça gösterildikten sonra, elçiye muhalefet edenler, Tanrı'ya asla en ufak zarar veremezler. Aksine, o onların işlerini boşa çıkarır. Onlarla herhangi bir şey hususunda konuşma şansı olanların, bu kişilerin bulundukları mevki nedeniyle ve bu kişilerin Allah'ın insanlara olan rahmetinin bir göstergesi olmaları nedeniyle, ağızlarından çıkan şeylere ve konuşma tarzlarına çok dikkat etmeleri gerekmektedir. Peygamberlerin arkadaşı olduğunu düşünen kişiler dahi yakınlıklarını kendilerine bir bahane edemezler. Bu yasa, herkesi bağlamaktadır. Aksi şekilde davrananların işleri yaptıkları bu saygısızlıktan dolayı boşa çıkar. 58'e 12. Ey iman edenler! Elçiyle görüşmek istediğinizde bunu yapmadan önce fakirlere bir bağış sunun. Bu sizin için daha iyi ve daha nezihtir. Eğer buna güç yetiremezseniz, o zaman Tanrı bağışlayıcıdır, en merhametli olandır. 49'a 3, 4, 5. Şüphesiz, Tanrı'nın elçisinin yanında seslerini kısanlar, kalpleri Tanrı tarafından doğruluk üzere olmaya hazırlanan kimselerdir. Onlar bağışlanmayı ve büyük bir karşılığı hak etmişlerdir. Duvarların ardından sana seslenen kimselere gelince onların çoğu anlamaz. Sen yanlarına çıkıncaya dek sabırlı olmuş olsalardı, bu onlar için daha iyi olurdu. Tanrı bağışlayıcıdır, en merhametli olandır. İşlerimizin hiç farkında olmadan boşa çıkmasını istemiyorsak, az önce bahsettiğimiz tüm bu yasalara azami şekilde özen göstermeliyiz. Bu videoyu dinleyerek, ruhunuzun büyümesi adına bir girişimde bulunduğunuz için sizi tebrik ederim. Bu sayfada yayınlanan hiçbir videodan herhangi bir ücret talep edilmemektedir. Çünkü bizler biliyoruz ki çaba gösterenler, ancak kendi iyilikleri için çaba gösterirler. Tanrı'nın hiç kimseye ihtiyacı yoktur. O çabalarımızı asla zayi etmeyecek ve ruhlarımızı günahımızın bedelinden kurtarabilecek yegane yaratıcıdır. Tanrı yüceltilsin, o ortaklara sahip olmanın çok ötesindedir. Esenlikler.